Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kardeşlerim, sizlere soruyorum. Yaşadıklarımızdan ders aldık mı? Tabii ki hayır. Korona bize şöyle bir silkelenmeyi öğretti ama yine de yapacağımızdan geri kalmadık. Yani Müge Anlı'yı dinliyoruz. Öldüren öldürene. Yani sabi çocukların bile günahı ne ya Rabbim? Dilleri olmayan güçsüz çocuklarımızı bile öldürüyorlar. Allah'ım bize bir hastalık verdi. Ondan bile ders almadık. Yani ben Allah'ıma dua ediyorum. Yani şu kıyamet artık kopsun. Çünkü biz ıslah olmayız artık. Depremdi, hastalıktı. Bizleri adam etmediyse, bizleri insan etmediyse artık susmak en güzeli. Allah'ım biliyorum ki bizlere bir imtihan ediyor. Ama imtihanı kazanamıyoruz. Hep birbirimizin kuyusunu kazmak peşindeyiz. Sonuç ne? Hepimizin gideceği toprak. Yani bir kere bir, bir. O kadar. Allah yardımcımız olsun. Allah nefsimizle imtihan etmesin. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar.